Şimdi geldik arkadaşlar kalıtımın e, ikinci e, kısmına. E, insanda cinsiyet oluşumuyla başlıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Şimdi arkadaşlar insanda cinsiyet nasıl oluşuyor? İnsanda arkadaşlar iki n eşittir kırk altı kromozom olduğunu söylemiştik. Bunlardan kırk dört tanesi vücut özelliklerimizi belirleyen şifreleri taşırken iki tanesi ise cinsiyet bilgilerini taşır. Yani iki tanesi cinsiyeti belirler. Cinsiyeti belirleyen kromozomlara eşey kromozomu ya da cinsiyet kromozomu diyoruz. Cinsiyeti belirleyen kromozomlar X ve Y kromozomlarıdır arkadaşlar. Yani yani arkadaşlar e, insandaki kırk altı kromozomdan kırk dört tanesi dedik vücut özelliğini taşır. İki tanesi cinsiyeti taşır. Eğer bireyde ikisi de X kromozomuysa bu birey dişi birey oluyor. Eğer bireydeki kırk altı kromozomdan birisi X, birisi Y ise bu birey erkek birey olarak adlandırılıyor. Evet. Buradan şimdi nasıl e, e, arkadaşlar yorum soruları geliyor? Şimdi cinsiyet çaprazlaması yapalım. Dişi birey yani anne X X, baba ise X Y. Anne baba. Şimdi çaprazlayalım. Çocuk ne olabilirmiş bakalım. Anneden X, babadan X gelebilir. Anneden X, babadan Y gelebilir. Yani yumurta hücresinde X, sperm hücresinde Y olabilir. Anneden X, babadan X gelebilir. Yani sperm hücresinde X olabilir. Anneden X, babadan Y gelebilir. Yani yaptığımız çaprazlama sonucunda gördüğünüz gibi yüzde elli ihtimalle birey doğacak çocuk dişi olabilir. yüzde elli ihtimalle de doğacak çocuk ne olabilir arkadaşlar? Erkek olabilir. Şunu unutmayalım. Biz bu çaprazlamaları arkadaşlar bulduğumuz şu sonuçlar her bir birey için geçerli. Her bir birey için geçerli. Yani ikinci birey için bu çaprazlamayı yeniden yapmalıyım. Üçüncü birey için bu çaprazlamayı yeniden yapmalıyım. Yani bulduğumuz şu sonuçlar doğacak bir bireyin ihtimali. Ha, burada her zaman yüzde elli yüzde elli gerçekleşmek zorunda değil. Yani bir ailenin dört kızı olmuştur. Beşinci çocuğunun kız olma ihtimali yine nedir arkadaşlar? Beşinci çocuğunun da yine kız olma ihtimali yüzde yüz müdür? Dördü kız oldu diye beşinci de yüzde yüz kız mı olacak?
Yüzde elli. Yüzde elli ihtimal.
Yine yüzde ellidir arkadaşlar. Evet. Burada şimdi yorum yapacaksak yorumu yapalım arkadaşlar. Nasıl yorum yapmamız lazım? Her bireyde mutlaka X kromozomu var mı? Erkek de olsa dişi de olsa X kromozomu bulunduruyor mu? Her birey mutlaka. Bakın şurada. Bulunduruyor. Y kromozomu sadece kimde bulunur arkadaşlar?
Ee,
Erkekte. Anne yumurtası her durumda bir adet X kromozomu taşır.
babada bu.
Çünkü annede arkadaşlar iki tane X var. Yumurta oluşurken kromozom sayısı yarıya inecek. Yani annenin yumurtasında X'ten başka cinsiyet kromozomu olmaz. Cinsiyeti ise kim belirliyor burada arkadaşlar?
Baba.
Cinsiyeti baba belirliyor. Çünkü döllenme anında babanın sperminde X de olabilir, Y de olabilir arkadaşlar. Eğer babada X kromozomu varsa birey dişi oluyor. Babada Y kromozomu varsa, spermde gelen Y kromozomuysa birey erkek oluyor. İşte burada cinsiyeti belirleyen faktör baba oluyor. Bunu söylemiş olduk. Evet, hemen şöyle e, etkinliğimizi yapalım. E, en son kimde kalmıştık acaba ya? Ya da baştan başlayalım. Toprak.
Hocam, birey vücut özelliklerini belirleyen kromozomlardan yirmi iki tanesini anneden alır.
Vücut kromozomlarımız kırk dört adetti.
O yüzden
Değil mi?
evet, doğru.
İkisi cinsiyetti. yirmi ikisi bunun anneden, yirmi ikisini babadan alacağız. Doğru. Elif Nihal.
İnsanda eşey kromozomları X ve Y ile gösterilir. Doğru.
Doğru. Alya.
Hocam eee, doğru.
Sperm üzerinde daima Y kromozomu bulunur. Doğru mu?
Ha, yanlış.
Daima Y mi? Yoksa X de bulunamaz mı baba?
E, bulunabilir.
Değil mi? Baba ya X'i gönderecek dedik ya Y'yi.
Evet.
Daima Y gönderirse bütün çocuklar erkek olur. Evet. Batın.
Yumurta hücrelerinde Y kromozomu da bulunabilir. Yanlış hocam.
Yanlış. Elif. Elif yok mu? Selin. Selin. Selin de mi yok?
Hocam mikrofon açmamışım, pardon.
Heh, şimdi.
Bir ailede üç er- erkek çocuğu varsa dördüncü çocuklarının kız olma ihtimali yüzde yetmiş beştir. Yanlış.
Yanlış. Yüzde elli. Ece.
Cinsiyeti babadan gelen vücut kromozomu belirler. Yanlış.
Yanlış. Ne? Cinsiyet yani eşey kromozomu belirler. Vücut kromozomu değil. Kelimelere dikkat edelim arkadaşlar. Güzel. Şimdi geldik soy ağacına arkadaşlar. Soy ağacı ne demek? Ee, bir bireyin, bir ailenin arkadaşlar şematik gösterilmesi soy ağacı olarak adlandırılıyor. Soy ağacında arkadaşlar E, genellikle, genellikle soy ağacı sorularında fenotipler verilerek genotipleri tahmin etmeniz istenir. Verilen fenotipte ya taranır ya boyanır arkadaşlar. Mesela bir örnekle ve çözümünün nasıl yapıldığını beraber bakalım. Diyor ki şekildeki soy ağacında sarı saçlı bireyler mavi renkte gösterilmiştir. Şimdi bu ne demek? Soy ağacına baktım. Soy ağacına baktım. Mavi renkte gösterilen kaç birey var arkadaşlar?
Bir.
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 Demek ki tek sarı saçlı olan bu. Çünkü soruda bana şöyle diyorsa ki soy ağacında sarı saçlı bireyler taranmıştır diyorsa ya da mavi renkli gösterilmiştir diyorsa demek ki sadece bu birey sarı saçlı, diğerleri değil. Şimdi ikinci yapmam gereken uygun harflendirmeyi yapacağım. Tıpkı çaprazlamadaki gibi. Siyah saça büyük A, sarı saça küçük A diyebilir miyim?
Evet.
O zaman e, soruyu çözmeye başlayabilirim. Sarı saçlı bireyin genotipi ne olur arkadaşlar? Bak bu soy ağacı sorularında taralı bireyin taralı bireyin genotipini mutlaka altına yazmalıyız. Genotipini altına yaz. Yazalım. Sarı saçlı bireyin genotipine şu taradığım bireyin.
Küçük A, küçük A.
Küçük a, küçük a. Değil mi arkadaşlar? Çünkü sarı olması için iki küçük a'nın yan yana gelmesi lazım. Şimdi bu taralı bireyden yola çıkarak diğer bireyleri tahminde bulunacağım. Bu küçük a'nın biri kimden gelmiştir? dört numaradan, yani babadan gelmiştir, değil mi?
Baba.
Diğeri kimden gelmiştir küçük a'nın biri?
Anne.
Anneden. Çünkü ne demiştik? Genlerin biri babadan, biri anneden gelir. Peki bu üç ve dört numaralı birey taranmadığına göre hangi saç renklidir? Anne ve baba. Bakın mavi renge boyamış mıyım anne ve babayı?
Hayır.
Hayır. O zaman bunlar siyah saçlı. O zaman siyah saçlı bir tane küçük A'ları var. Siyah olması için kesinlikle bir tane de neyi olacak arkadaşlar? Neyi olacak? Büyük A'lar olacak. Bakın üç ve dördün genotipini buldum. Başka da bir ihtimal yok. Şimdi üç ve dört büyük A büyük A olamaz. Niye olamaz? Çünkü dört numara büyük A büyük A olsaydı çocuğuna büyük A gönderirdi. Çocuğuna küçük A geni gönderdiği için ve kendisi de siyah saçlı olduğu için genotipi kesinlikle melezdir arkadaşlar. üç ve dört numaralı bireyin genotipi kesinlikle büyük A küçük A'dır. Peki bir ve iki, bir ve iki için ne söyleyebiliriz? bir numara annesinden büyük A'yı, babasından büyük A'yı almış olabilir mi?
Olabilir.
Evet.
Annesinden büyük A, babasından küçük A'yı almış olabilir.
Evet.
Olabilir. Peki annesinden ve babasından ikisinden de küçük A almış olabilir mi?
Olabilir.
Olamaz. Çünkü o zaman bunu da maviye boyar. Çünkü soruda bana diyor ki sarı saçlı bireyleri maviye boyamışım diyor. Bunu maviye boyamadığıma göre bu küçük A küçük A olamaz. O zaman bir numara ve iki numara arkadaşlar büyük A büyük A veya büyük A küçük A olmak zorunda. Çünkü soruda bana diyor ki soy ağacında sarı saçlı bireyler sadece boyanmış diyor. Bunlar boyanmadığına göre bunlar sarı saçlı olamaz. Boyaması lazım sarı saçlı olduğunu göstermesi için. Bu şekilde soy ağacı sorularını yorumlayabiliriz. Soy ağacı arkadaşlar L G S'de e, pek sorulmuyor ama denemelerde çıkıyor diye verdim. Geldik kalıtsal hastalıklar arkadaşlar. Üzerinde çok durmayacağım. Bunu zaten e, sizler biliyorsunuz. E, çeşitli genetik hastalıklar var. Bu genetik hastalıklar niye oluşuyor arkadaşlar? Mutasyon sonucu oluşuyor ya da kromozom sayısındaki, gerçi ona da mutasyon diyoruz. Kromozom sayısındaki fazlalıklardan oluşuyor arkadaşlar. Mesela e, Akdeniz anemisi, talasemi e, arkadaşlar e, nasıl bir hastalık? E, gerekli hemoglobini üretememe hastalığı. Renk körlüğünü biliyorsunuz arkadaşlar. Renk körlüğü e, kırmızı ve yeşil özellikle renkleri ayırt edememe. Albinoluk dene, deriye rengini veren arkadaşlar pigmentlerin e, görev yapmaması durumudur. Orak hücreli anemi yuvarlak olması gereken al yuvar hücrelerinin orak şeklini alıp yeterince oksijen taşıyamamasıdır. Balık pulluluk arkadaşlar derinin pul pul olup dökülmesi. Balık pulluluk sadece erkeklerde Y kromozomuyla taşınıyor. Sadece erkeklerde olur o yüzden. Hemofili arkadaşlar kanın pıhtılaşmaması hastalığı. Kan damar dışına çıkınca pıhtılaşmaz ve sürekli akar arkadaşlar. Bu da ölümlere sebep olur. Kulak kıllılığı arkadaşlar, kulağın arkadaşlar kıllı olması. Resimde de gördüğünüz gibi. Kızlar korkmasınlar. Bunlar, bu da Y kromozomuyla taşınıyor. Yani sadece erkeklerde görülüyor arkadaşlar. O yüzden babadan oğula geçer. Down sendromu kromozom sayısının normalden bir fazla olması vücut kromozomunun arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. E, haberlerde çok duyduğunuz S M A arkadaşlar. Amerika için para toplanan S M A hastalığı. Bu da kasların hareket kabiliyetini kaybetmesi anlamına gelen kalıtsal bir hastalık arkadaşlar.
Akraba evliliğinden bahsedelim. Aynı soya ait bireyler arasında gerçekleşen evliliklere akraba evliliği diyoruz. Akraba evliliğinde eğer bir soyda çekinik bir hastalık varsa, akraba evliliklerinden doğacak çocukta o çekinik genler anne ve babadan çocuğa geçme ihtimali yüksek. O yüzden akraba evliliğinde arkadaşlar genetik hastalıklı birey doğma ihtimali normal evliliklere göre fazladır. Bakın kesinlikle genetik hastalıklı birey doğar demiyorum. Sağlıklı bireyler de doğabilir ama genetik hastalıklı birey doğma ihtimali çok daha fazladır arkadaşlar. Akraba evliliklerinde. Bunlar da sorularda paragraf sorusu şeklinde geliyor sorulursa. Zaten bu paragraf şeklinde bu akraba evlilikleri sorularını falan yapamayan olursa çıkışta üç dört kişi bekliyor arkadaşlar dövmek için. Yani sen denemede hangi soruyu yanlış yaptın? Akraba evliliği sorusunu dediğinde üç beş kişi bir bakmışsın üstüne çullanmış yani. O derece yapılabilir ve basit geliyor arkadaşlar akraba evlilikleri sorusu. Evet. Ee, Ece de Ece sen yapmış mıydın? En son sana mı yaptırmıştık?
Hocam eee, en yapmıştım diye hatırlıyorum.
Evet. Tuğçe.
Bir bireyin soyundan olan kişileri gösteren çizelgeye soy ağacı denir. Doğru.
Doğru. Feriha.
Genetik hastalıklar yavru bireylere e, kan yoluyla aktarılır. Yanlış.
Yanlış. Gen genetikle, sperm ve yumurtayla arkadaşlar. Genetik bilgiyle aktarılır. Kan yoluyla değil. Evet. Bedirhan.
Evet, e, tüm genetik hastalıkların tedavisi genler düzeltilerek yapılır.
Hocam özür
Yanlış.
Yanlış.
dilerim.
Efendim?
Şey, e,
Evet. Biri bir şey mi dedi? Arkadaşlar. Mahmut.
özür dilerim babam
Ses çok kötü geliyor. Kim konuşuyor arkadaşlar şu an? Göremiyorum.
Ece herhalde.
gidebildim hala.
Ece ne oldu?
Hocam ben konuşmadım.
Hocam.
Hocam Elif Elif.
Konuşmadım.
Elif sesin mi kötü? İnternet mi kötü? Mahmut.
Baba
E, Elif mikrofonun açık galiba. Baba dediğini duydum.
interneti kapattı.
Evet. Mahmut.
Vücut kromozom sayısının normalden bir fazla olmasına Down sendromu adı verilir. Doğru.
Doğru. Berra.
X kromozomu ile taşınan hastalıklar sadece dişi bireyde görülür. Yanlış.
Yanlış çünkü erkekte de X kromozomu var değil mi? Erkek demek X Y.
Zaten
Evet.
kadınlar sadece X kromozomu gönderebildiği için mecburi erkeklerde de olabilir.
Evet. Evet, olabilir. Evet. Eymen.
Ee, kulak kılı hastalığın dişilerde görülme ihtimali erkeklerde görülme ihtimaline göre daha fazladır. Zaten sadece erkeklerde görülüyor.
Evet.
Yanlış.
O yüzden yanlış. E, Minel. Minel. Yok mu? Kaan Berk. Kaan Berk. O da mı yok? İsimlere bir bakayım ya. Kim var kim yok. Son derse gelince millet düştü herhalde. Peki. Toprak.
Hocam akraba evliliklerinde genetik hastalıklı birey doğma ihtimali normal evliliklere göre daha yüksektir.
Evet canım.
Doğru.
Doğru arkadaşlar. Evet. Şimdi e, burayı da hallettik. E, arkadaşlar. Mesela ikinci soruya bir bakalım. Şekilde verilen soy ağacındaki numaralanmış bireylerden hangileri arasında kan bağı yoktur? Kan bağından kasıt arkadaşlar akrabalık demek. Şimdi hangileri araların hangisi arasında genetik akrabalık yoktur diyor. Bu tarz sorularda şıklardan gideceğiz. dört ve beşe bakalım. dört ve bu kalsın. bir ve altıya bakalım. bir ile altı arasında genetik akrabalık var mı arkadaşlar?
Var.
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 Yani buradaki birdeki gen torununa kadar geçebilir. üç ve altıda var mı?
Yok.
Akrabalık.
Var. Var var.
Var. Çünkü birdeki gen üçe de geçebilir. dört yolu aracılığıyla altıya da geçebilir. Yani bunlar da arasında genetik akrabalık var. iki ve dörtte var mı?
Var.
Var, var tabii ki. Peki dört ve beşte?
Dört ve beşte yok.
Arkadaşlar bunlar sadece birbiriyle evlenmişler. Yani beş numara bu e, soy ağacına baktığımızda bu aileden değil. O yüzden bunlar arasında genetik akrabalık yok. Evet. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar soruları çözersiniz. Ee, arkadaşlar bunlarla ilgili soruları da size atacağım. Şimdi geldik, geldik arkadaşlar, geldik. Mutasyon kısmına. Mutasyon. Mutasyonla aramız nasıl?
Kolay.
Hocam.
Kolay bayağı.
Evet. Şimdi ders kaydını burada bitireyim. Mutasyonu yeni kayıt alayım.
Yüzde